Arkadaşlar, beni duyuyor musunuz? Evet. Şimdi bakın, çok haklı bir mücadelenin içindesiniz. Onun için yaklaşık iki iki buçuk saattir sizinle birlikteyiz. Polisin bariyeri kaldırması için tüm girişimlerimizi yaptık. Tabii ki burada polis arkadaşlarımızın da bizim önümüzde bariyer kurmasını isteyen sistem var. Onun için şimdi yarın, yarın saat sekiz buçukta Arkadaşlar sakin olun arkadaşlar, bir dakika. Böyle yaparsanız götüremezsiniz. Bakın ne diyorum size. Bugün şimdi burada yarım saat daha tüm eylemlerinizi yapın. Tüm eylemlerinizi bağırın, çağırın, slogan atın, türkü söyleyin. Tamam mı?
Tamam. Çıkın barikattan çıkın.
Basın, basın çıkmasın buradan. Basın buradan çıkmasın. Basın kaldırımdan devam etsin.
Tamam, devam
Basın kaldırımdan devam etsin.
Çuvallık da herhalde.